Eğitimin kalitesi Türkiye'de niye düşük Allah aşkına?
Çok düşük çünkü eğitim programlarını hazırlayan insanlar düşük.
Niye düşük?
İsteyen mahkemeye verebilir. İspat edebilirim.
Eğitim programlarını hazırlayanların nesi düşük?
Yani eğitim programlarını hazırlayan ve müfredatı kontrol edenlerin kendileri düşük. Bana ispat etsinler ki öyle palavrayla gitmem. Yok Saskatchewan'a gittim de 6 ay masters yaptım falan, masters yaptım değil.
Masters mi diyor?
He, masters yaptım değil. Bana ispat etsin ki birkaç dilde tarih kitabı okuyor. Ders kitaplarına baktı. Yani sırf Almanya'nınkine değil, İngiltere'ninkine, Fransa'nınkine falan. Konuşsun anlayın. Yani bunlar kapanıyorlar böyle 3-5 tane kafadar. Kendilerine göre müfredat yapıyorlar. Ama bu yeni bir dönem değil bu. 50 senedir böyle. Yani ve en seçkin insanlar değil. Yani bizim öğretmenlerimiz maalesef o bakanlığı yönetenler bazıları yani taşralardaki bazı okul müdürleri onlardan çok daha iyi. Çok açık bir şey.